Üç Kuruş dizisi ne zaman başlayacak? Hangi kanalda? Hangi yapım? Ve saat kaçta? Bunların hepsini birazdan sizlere açıklayacağım. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu desteklerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Üç Kuruş dizisi. Üç Kuruş dizisi hangi kanal ve hangi yapım, saat kaçta? Arkadaşlar, saat sekizde Show T V Ayyapım tarafından tasarlanıldı. Konusu bir pavyona polisler basıyor ve üç kuruş öyle başlıyor. Ve hangi tarih diye sorarsanız Eylül ayının başı ya da orta haftalarında. Bizi desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın.